Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere GTA 5'e Nissan GTR'ın incelemesini yapacağım. Hadi video geçelim.
You should take it slow.
Evet arkadaşlar, ilk öncelikle hepimizin 2021 yılı sağlıklı, mutlu ve huzurlu geçmesi dileğiyle hepimizin yeni yılı kutlu olsun arkadaşlar. O zaman hadi bakalım videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu videoda inceleyeceğimiz araç Nissan GTR arkadaşlar. Yani güzel araç bence. Bu arada bu modda, bu araç modunda istiyorsanız aşağıda açıklamalarda bu aracın linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle otomobillere gelelim. En çok indirilenlere geldik. Bakın arkadaşlar, en çok indirilen GTA 5 mod sitesinde galiba bu araç gördüğünüz üzere en çok indirilen yaptığımızı gördüğünüz üzere. Bu en başta bu çıkıyor galiba, en çok indirilen bu. Yani ne bileyim ben, böyle güzel araç yani. Şimdi bir indirelim bakalım. İlk önce kuralım, ondan sonra da bir inceleriz arkadaşlar. Oyuna girip bir inceleriz. Hemen iniyor zaten arkadaşlar. 20 megabaytlık bir dosya. Gördüğünüz üzere arkadaşlar indi. Hemen şöyle klasörde göstereyim. CTRL X hemen şöyle kestim. Şöyle. Evet, masaüstüne attık. Şimdi arkadaşlar bu modu yapabilmemiz için sağdan add-on araçlar için sağ üstte kartlarda çıktı. Oradan detaylı bir şekilde anlattım onu da. Oradan izleyip detaylı bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk önce bakalım içine bir. İçini açalım arkadaşlar ilk önce. GTR diye bir dosya. DLC RPF. Şimdi şunun ikisini bir şöyle bir çıkartalım. Şöyle GTR iki dosyayı şöyle çıkarttık. Şimdi gördüğünüz üzere çıkarttık. Readme'yi de açalım şöyle. Altı aldık onu. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle bu oyunumuzun kurulu olduğu yeri açayım ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere açtım. Şimdi buradan şöyle gidelim bakalım. Update x64 DLC Packs'e geldik. Buradan şöyle GTR bir şunu okumakta fayda var. Hemen şöyle gelelim buna. Şöyle aşağı inelim arkadaşlar. Aynen DLC Packs'e at diyor. Direkt hani bu bazen adını falan değiştiriyor diyor da onun için baktım. Direkt ben sürükleyip atıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere zaten şu dosya varsa hiç sıkıntı yok. Şimdi bunu attık. İkinci de arkadaşlar Menyoo ve Open 4 programları olması lazım. Onlar da olmazsa olmaz. Menyoo ve Native Trainer kurulumunu bilmiyorsanız o da sağ üstte kartlarda çıktı şimdi. Open 4'ü açalım arkadaşlar. Hemen açılsın bir. Bekleyelim. Hadi hadi hadi. GTA 5 Windows seçtim.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar açıldı. Şimdi buradan şöyle Readme'yi tekrardan açalım şöyle. Hemen şuradan arkadaşlar update RPF common data edit modu açtım. Mods folder'ına gittim şimdi. Buradan DLC liste buldum. Edit dedim arkadaşlar. En aşağı indim. En sondaki itemin geldim sonra arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere en sondaki itemin enter'a tıkladım, bir aşağı satıra indim. Geldim buraya tekrardan şunu şu şekilde seçtim, CTRL-C yaptım. Kopyaladım ve direkt ben buraya CTRL-V yaptım. Direkt yapıştı. Save dedim, kapattım. Extra laptop meta var. Bakalım hemen şöyle. Aynen o da varmış. Şöyle hemen boşluklarla birlikte bunu kopyaladım arkadaşlar, CTRL-C. Extra title data meta gördüğünüz üzere buradaymış. Yine sağ tık yaptım. Edit dedim arkadaşlar. Yine en aşağı iniyorum. Şöyle en aşağı iniyorum gördüğünüz üzere. Item'in sonuna geldim. Ve Enter'a bir kere tıkladım. CTRL V yaptım. Yapıştırdım. Şu item biraz kaymış. Şöyle CTRL C CTRL V yaptım. Gördüğünüz üzere aynı satıra hepsi aynı satıra geldi gördüğünüz üzere arkadaşlar. Hepsi aynı satıra geldi. Şunlar da aynı satıra geldi. Şimdi save'e tıkladım ve kapattım. Başka bir şey kalmadı zaten, bu kadar. Sonra arkadaşlar oyuna girdiğimizde GTR yazarak bulabilirmişiz bu aracı menüden aratarak. Şimdi kapatalım bunu da kapatalım arkadaşlar. Şimdi oyuna kurduk dosyayı başarılı bir şekilde. Şimdi ben bu oyuna gideyim, oyunda inceleyelim bakalım detaylarını falan hepsine bakarız. Hadi bakalım o zaman oyunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere oyuna geldim. Şimdi bakalım bir modumuz olmuş mu, çalışıyor mu? Arkadaşlar bu arada menünün kullanımını falan bilmiyorsanız sağ üstte o da kartlarda çıktı. Oradan detaylı bir şekilde anlattım. Şimdi bakalım Vehicle Options'a geldik. Vehicle Spawn. Buradan aracımızın adı GTR'dı arkadaşlar. Ok diye enterladım. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere modumuz olmuş güzel bir şekilde. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar modumuz başarılı bir şekilde olmuş. Şimdi bir bakalım, bayağı yani kaliteli mod gördüğünüz üzere. İçine falan baktığınızda şu an bayağı iyi yani. En çok indirilen modlardan birisi. Yani iyi. Şimdi bir arkadaşlar bir isterseniz bir modifiye bakalım. Şöyle Vehicle Options'a geldik. Menu Customs'a geldik. Şimdi bir tekerlerden başlayalım bakalım. Ya da arkadaşlar orijinal tekerler daha iyi. Siz yapabilirsiniz. Spoiler'ı şöyle Nismo. Evet, spoiler değiştirebiliyoruz ama normal spoiler güzel abi bence. Çok abartmaya gerek yok. Bu neymiş? Bu da önü. Oo, önü. Önünü yaparız bir dakika. Bu güzel. Ama şu yanlardaki şey pek hoş değil ya. Bir dakika. Bu neymiş? Yani güzel gibi. Bakayım.
Şu güzel gibi arkadaşlar sizce. Bence de güzel ya ama bence stok dursun gibi de. Arkadaşlar stok dursun. Şimdi bir şöyle arka şeyimiz. Arka var. Evet bu güzel gibi ama şu çıkıntılar yine kötü, ben beğenmedim. Şu güzel. Bu güzelmiş. Kart. Şimdi bunda en son yap gitsin bence bunu. Aynen en sonu güzelmiş. Burada geldiğimizde GTA Boot 1. Ha, aynen bu daha iyi ya. Bunu al. Bu da şu yanlar. Şu tekerlerin olduğu yerler. Bence şöyle çok abartmaya gerek yok. Dışarı çıkmaya gerek yok. Bunu fulle. Bunları fulle. Bunları. Bunu atlayalım. Suspension indir arabayı aşağı. Armor'da fulle. Geldik renge. Şimdi burada arkadaşlar metalik renklerden başlayalım. Siyah güzel. Siyah yakışıyor bu araca ya. Güzel bence. Ama bir bakalım. İyice bir bakalım. Ondan sonra karar verir. Şöyle açık. Kapalıdan açığa doğru gidiyor. Şöyle gri renklerimiz var. Kırmızı rengimiz var. Burada kırmızı güzel. Kırmızı yakışıyor yani buna bence. Pembe. Burada da sarı. Bu sarı değil pardon. Turuncu. Sarı burada. Yok ya. Altın rengi nasılmış? Evet. Güzel. Yeşil de güzel oluyor. Mesela şu yeşil güzel gibi, bakalım hemen. Mavilere gel. Mavi yapacağım ben bu araya ya, bu arada. Mavi güzel olur diye düşünüyorum. Bence daha mavi güzel oldu ya. Şöyle biraz daha kapalı mavi yok mu? Beyaz da güzel olur aslında buna. Evet. Oo, abi ben bunu yapıyorum ya. Ama bir bakalım, bunu yapacağım. Daha güzel renk var mı bakalım, hemen aşağı aşağı gidelim. Aynen. Bir de beyaz var. Bembeyaz. Buz beyazı. Şöyle. Ben abi mavi yapacağım arkadaşlar. Mavi güzelmiş. Daha deminki mavi nerede? Ultra blue. Ben bayağı iyi yani, baksanıza. Bence güzel oldu. Siz tabii ki yine istediğinizi yapabilirsiniz. Şöyle aşağı iniyoruz. Neon'u boş verelim. Evet, kapıları bir açalım aynen. Şöyle alalım hepsini. Açtık. Şimdi arkadaşlar geldik. Şuradan bir turboyu da açalım ama. Onu da unutmayalım şöyle. Tamamdır. Şimdi. Bir kapatma aracı. Heh, tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle şu modu aldım. Bir bagajdan başlayalım arkadaşlar isterseniz. Bagaj bayağı küçük ya. Bayağı, bayağı küçük yani.
Bir bavulu bile zor sığar. Yani sığmaz bile, bilmiyorum. Şimdi tekerlere geldiğimizde tekerler bayağı kaliteli görünüyor üzere arkadaşlar. Çok yakında durduğum halde yine bayağı kaliteli görünüyor üzere. Kapı döşemesine baktığımızda da güzel. Aynen baksanıza abi. Tuşlar falan belli yani bayağı. Şöyle baktığımızda da. Şöyle geldik şimdi motora. Motor resimlerde gördüğüm kadarıyla bayağı detaylı yapmış adam. Şöyle yakınlaştığımızda. Baksanıza gençler, bayağı detaylı yapmış adam. Yapanın ellerine sağlık diyorum şöyle. Ön tekerlerimize bakalım. Gördüğünüz üzere tekerlerin, lastiklerin ayrıntıları çok güzel. Ve burada koltuk döşemeleri falan da çok iyi yapmışlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Şöyle geldiğimizde yine şöyle girelim tekrardan. Gördüğünüz üzere bayağı iyi. Gördüğünüz üzere bayağı iyi yapmışlar. Şöyle bir de direksiyona bakalım. Göstergeler falan her şey çok güzel çalışıyor durumda. Pedallar. Sonra geldiğimizde buradan yine arka cam falan bayağı iyi kaliteli. Arka koltuğa falan kadar yapmışlar arkadaşlar. Baksanıza kemerlerin kalitesine falan. Bayağı ya, ben bayağı beğendim modu yalnız. Çok iyi. Yani arkadaşlar bayağı iyi. Şimdi bir gece falan da bakalım. Franklin gel bakalım. Bir bin bakalım. Ses falan dinleriz arkadaşlar bir de. Ses, özellikle ses bayağı bayıldım ben. Çok güzel sesi var abi arabanın. Buraya geldik. Şunu kapatalım. Şimdi içine şöyle bakalım bir de. Böyle her şey çalışıyor abi. Bayağı iyi yani. İyi yapmış adam ya cidden. Bir gece yapalım arkadaşlar isterseniz. Ama gece yapmadan önce bir sesini dinlemek istiyorum abi. Gördüğünüz üzere abi sesi çok güzel. Bir de turbosuz denemek istiyorum arkadaşlar. Turbosuz da sesi çok güzel bu arada. Bak turboyu kapattım. Dinleyin. Turbosuz da sesi çok güzel ha, baksanıza. Üf be, yavaş be. Şimdi turboyu açmayalım tekrardan, boş ver. Gerek yok. Gece bakalım arkadaşlar. Time'e geldim. Buradan hemen bir gece yapıyorum. Gece yaptım arkadaşlar. Şimdi biraz daha şöyle. Ay, tam gece şu an. İçi bayağı güzel abi. Ben çok güzel abi. Baksanıza bak. Farlar kapalı böyle. Farlar açık böyle oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere bayağı detaylı yapmış adam. Tabii dışına bakalım. Bakın. Farlar kapalı şu şekilde. Ve açık da böyle.
Stop lambalarını da şöyle göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz üzere stop lambaları da böyle. Geri lambaları da böyle. Bakın. Bayağı iyi abi araba. Ben bayağı beğendim. Şöyle tekrardan sabah yapalım. Aynen tamam şimdi. Gördüğünüz arkadaşlar aracımız böyleydi. Şimdi <laughs> artık uçalım her zamanki gibi. Aracımdan indim. Gitar. Senle birlikte uçacağım. Allah gitme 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 lan gitme lan. Nereden gidiyorsun? Gel. Tamam gel. Sakin ol. Sakin sakin. Tamam. Şimdi. Düzelteyim seni. Hatta ve hatta arkadaşlar sağlamlık testi yapacağım bu araca be. Şu an full man tamir edeceğim arkadaşlar ve sağlamlık testi yapacağım bu araca. Şöyle vehicle yapacağız. Repair edelim gördüğünüz üzere arkadaşlar. Tamir oldu. Şimdi. Diyorum ki nereden atlasak? Nereden? Şu ölümsüzü açmam gerekiyor arkadaşlar. Bir ölürüz şimdi. Clear options. Şöyle açtım arkadaşlar. Hadi bakalım bir uçalım artık. Sakin abi. Sakin. Allah biz uçmadan arabaya aşağı ettik abi, böyle olmaz ki. Yalnız bir şey aklıma geldi. Bu araç şimdi neyse. Ben ölümsüz olunca bu da ölümsüz mü oluyor diye. Bir dakika ben kapatayım en iyisi. Bir de şeyden açalım arkadaşlar. Native Trainer'dan açalım. Bu arada Native Trainer'dan kullanım falan bilmiyorsanız o da sağ üstü çıktı. Şöyle burada hemen şöyle açtım. Hadi bakalım o zaman uçuyorum arkadaşlar. Evet gidiyoruz. Allah'a emanet olun. Ben hiçbir şey ellemiyorum. Ellerimi bıraktım şu an. Ellerimi bıraktım abi şu an. Şu an ellerimi full bıraktım. Hiçbir şeye basmıyorum şu an. Ben tekrardan oraya spamlayayım arkadaşlar. Pek uçtuk yani havada bildiğin. Teleport diyeyim. Şöyle hemen oraya tekrardan teleport yaptım kendime. Şöyle tekrardan uçuyorum. Uçmayacağım abi. Şuradan gidelim. Şöyle hop hop biraz hızlan hızlan hadi. Tamam abi bıraktım ben hiçbir şey ellemiyorum. Gidiyor kendim. Allah GTR. Hakkını helal et koçum. Oo. Hemen şu hızlandırayım. Gidiyoruz abi. Allah. Aşağı şöyle shift'e bastım, aşağı yönlendirdim. Bıraktım abi tekrardan.
Bu da olmadı ya. Vallahi bak. Tren geliyorsa trene çarparım. Cidden bak, tren geliyor mu? Vallahi da geliyor ha. Tren geliyor arkadaşlar. Hemen hazırlan abi. Şöyle duruyorum arkadaşlar, tren. Tren bakalım ne kadar iyi çarpacak bize. Evet. Durdum abi böyle. Abi gelsene tren. Yapma, hayır hayır. Hayır. Allah arkadaş. Tamam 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 tamam. Ya arkadaşlar <laughs> araç pert gibi bir şey oldu yani. Baksanıza camman hep kırıldı, kapı açılmış. <laughs> Yani araç gitti abi. Araç pert gibi bir şey oldu yani baya. Geliyorum lan tren. Çarpacağım bir sana. Allah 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 Allah. Sakin abi. Oyun delirdi arkadaşlar. Oyun kaçtı. Ya tren. Ya hadi git tren hadi. <laughs> Neyse arkadaşlar. Tamam dur tren. Evet. Yukarı tekrardan ben bir spamlanayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya tekrardan geldim. Aracımızın son hali bu şekilde abi. Araç gitti yani. Güzelim GTR haşet ettik. Camam kırıldı. Haşat harabe içinde. Yani gördüğünüz üzere. <laughs> Gitti araç. Neyse arkadaşlar, bu videomda böyleydi. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.